Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations iki serimiz devam ediyor. Türkiye ile Osmanlı Devleti'ni canlandıracağımız seride geçen Balkanları temizlemiştik. Şimdi sıra Ukrayna'ya geldi arkadaşlar. Hemen yüz bin kişilik bir askerlerimi hazırladım ve Ukrayna'ya savaş ilan edebiliriz. on bin buraya, yedi bin altı yüzü buraya gönderelim. Böyle gelsin. Onlar savunmada kalabilirler. Hadi bakalım. Neler olacak, neler. İki koldan da ilerlemeye devam. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Kırım'ı ele geçirdik. Ukrayna'nın da topraklarını yavaş yavaş alıyoruz. Burada bir zafiyete düştük. Hemen burayı alalım. Bunlar bize ne kadar saldırsa boş. Tamamdır. Bakalım nereye ihtiyacımız var? Sanırım buraya da mı ihtiyacımız var? Şuradan ufak bir asker alalım. Gerçi başka yere gitme şansı yok. Son bir defa bakalım. Aynen.
Onu artık orası da alarak savaşımızı sonlandıralım. Güzel. Bu topraklar artık benimdir. Kuzey sınırını da oluşturmaya başladık. Rusya hazır güçten düşmüşken Rusya'ya da saldıralım. Rusya için gerekli topraklar şu kısımlar gördüğünüz gibi. Herhalde ki burada birlikler yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ruslar tabi taarruza geçmezse. Hemen şuradan askeri birlik alalım. Aldığımız yerlerin asimile işlemlerini de yapalım arkadaşlar. Daha işimiz çok çünkü. Kerç'ten de bir liman yapalım. Daha hızlı çıkabiliriz. Şuradaki birliklerimizi nereye toparlayalım? Şuraya. Ortaya toparlayalım. Tamamdır. Diplomatik ilişki geliştiremiyoruz. Çünkü diplomatik ilişkilerimizi kesmiştik. Rusya'nın burada iki bin üç yüz kişilik askeri var. Neyse, o bize bir şey yapamaz. İlişkimiz de doksan yediymiş yani. Yazık ettik.
Kıyı kesimlerden devam edeceğiz. Hepsini göndermeyin buraya. iki bin göndereyim. Diğerleri savunmada kalsın. İhtiyaç olabilir. Orayı ele geçirir diye düşündüm ama ele geçirmedi. Bu tamam mıdır? Hemen Rusya'yı da hallettik arkadaşlar. Şimdi barışımızı imzalayalım Rusya ile. Tamamdır. Rusya kabul etti. Kabul etmesinden başka da bir yol yoktu zaten. Şimdiki hedefimiz Tunus ve Cezayir olacak. Ya da ondan önce o Hindistan'a bak. Benim nereleri ele geçirmiş. Gerçekten ilginç. Kıbrıs'ı zaten en sona bırakırız. Arkadaşlar neyse. Ben de mi Suudi Arabistan'a savaş açsam? Neyse bakalım şu askerleri bir toparlayalım. Gelsin hepsi buraya. Buraya da liman var ama bir daha liman inşa edelim. Buradaki askerlerimizi birleştirelim. Buradaki askerlerimiz de İstanbul'a gitsin. Tamamdır. Paramız da kalmadı fazla. Ne kadar geç kalırsak o kadar bize zarar yansıyor arkadaşlar. Başka ülkeler Diğerlerine saldırıyor. Gerek yok yani. Askerlerimizi de İstanbul'a gönderelim. Hindistan biraz ayıp etmiş galiba. Video arasında Tunus bize savaş ilan etti. Daha on yedi turumuz var onunla. Ufak ufak orada askerlerimizi göndersek iyi olur. Gelsin. Tamamdır. Suudi Arabistan'ın tamamını da alabilirim. Ya da Mısır'ın da tamamını alabilirim. Biz Mısır ve Suudi Arabistan'a bir savaş ilan edelim arkadaşlar. Askerlerimiz gelsin. yüz otuz bin kişilik askeri birliğim var. Şuraya bir yirmi iki bin gelsin. Fazla bir yer almayacağım zaten. Suudi Arabistan ne kadar güçlü ki. Gerçi Mısır bayağı bir güçlü. Askerlerimin hepsini getireyim. Bunlar gele dursun. Bu arkadaşlarla bir barış veya bir ilişki geliştirelim. Kabul edelim, bizim için hoş yani. Diplomatik ilişki kur-, kurarsa sıkıntı yok. Mısır'a bak. Bayağı yer aldı adam.
Şuralardan asker çıkartayım. Mısır sınırına dizelim. Fazla da asker çıkartamıyorum buralardan. Tamamdır. Param zaten bitti. Acaba Mısır Suudi Arabistan Savaşı'nın, savaşının sonucunu mu beklesem? Ya da ikisine mi de saldırsam? Bu arada param gitgide azaldı yani. Gelelim böyle. Da buraya gönderdik mi? Tamamdır. Durum ne? Mısır aşırı derecede üstün. Mısır'ın Arabistan'daki işgali sona erdi. Savaşlar devam ediyor ama ben her ikisine de savaş ilan edeceğim. Şuralardan girmeye başlayalım. Haydi bakalım. Sonuç ne olacak? Arabistan'ın tamamını alacağım. Mısır'ın yine tamamını alacağım. beş bin dört yüz buraya girsin. Geri kalan da buraya girsin.
Bu da gelsin böyle. Belki biraz orantısız güç kullanıyoruz ama olması gereken bu sanırım. Arka tarafa çıkartma yapmayı çok severler. Hemen buralara bir alalım. Alabilirsek eğer tabii ki. Mısır bitti zaten. Buraya gitsin. Bu gelsin böyle. Tamamdır. Bunlar kim? Katar. Avustralya ile işim yok şu an benim. Benim işim Suudi Arabistan'la. Güney Afrika'nın ne işi var burada? Kimle savaşta? Mısır'la savaşta. Oraya gelmeden ben alsam iyi olacak orayı. Tamamdır. Sen orada dur. Kafi. Burası Bahreyn. Bahreyn'i de alacağız zaten. Bakalım. Daha çok yerimiz var.
Biraz daha ilerleyelim. Saldırmaya devam. Güzel, Mısır'ın tüm topraklarını aldık. Gelsin böyle. Bu da buraya gitmesin. En sevmediğim nereye çıkartma yaptı yani. Şu bölgeleri de alalım. Hadi bakalım. Şuradan yine asker çıkartalım. Onları da aldık mı? Tamamdır. Şimdi hepsini bir barış imzalayabiliriz. Mısır'ın tamamını almaya başardık. Daha ne yapalım? Şöyle. Başka alacağımız yer yok sanırım. Gel abi, Katar'ı da bir topraklarımıza katalım. Şöyle şekillensin. Aynen. Burada almadığımız yer kalmamış. Buradan gidelim.
Katar'ı alalım biz. Ya da Bahreyn'i, pardon. O Bahreyn'de. Buradan gidelim. Birleşik Arap Emirlikleri'ni de alalım. Geldim, buna bir savaş açalım. Buna da bir savaş açalım. Orayı alamadım. O yeter herhalde oraya. Burayı da aldık mı? Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Bu video gayet verimli geçti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Şimdilik kendinize iyi bakın.